Hepinize merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video daha çekiyorum. İlk önce temsilciye girip şuradan özelden şuradan bir siyah topumuz, iki silver ball, bir iki tane de gold ball topumuz var. Silver ball'dan başlayacağım açmaya. Haydi bir siyah top. Bugün illa bir siyah top çıkacak ama buradan da bir siyah top çıkarsa güzel olacak. İngiltere'den gümüş top maalesef. Kim bu? Diğer topumuzu tekrar yine açalım. Silver ball açıyoruz. Haydi siyah top. Haydi. Oo, direkt hatta. Hendrix diye bir oyuncu çıktı. Gold ball'ı açıyoruz. Haydi. Haydi siyah top be. İngiltere. İngiltere'den kim geliyor? Mendy geliyor. Fena değil. Bir tane daha sarı topumuz var. Haydin. Bastım. Hadi ne olur siyah top. Hadi hadi. İngiltere yine. Haydi. Sarı top. 12 numara Matip mi? Gomez'miş. Son topumuz ve siyah top. Kimler var ilk önce? Kimler var? Yüzü değişmiş bazılarının. Mesela şeyin, Neymar'ın 92, 91, Mbappe'nin, Van Dijk'ın değişmiş yüzü. Harry Kane'in, Mane'nin yüzü değişmiş. Diğerlerinde bir değişiklik görmüyorum yani. Yükselen var galiba, bilmiyorum. Bakalım. Kimler eklendi acaba siyah top olarak? Bir aşağılara inelim. Dondurma vardı zaten. Fernandinho. Kim var acaba? Eklenen gözükmüyor. Kimse eklenmemiş galiba. Edin Dzeko galiba sarı toptu. O siyah top olmuş. Ama İbrahimovic siyah top diye görmüştüm bir yerde. Neyse, bastım arkadaşlar. Haydi kim çıkıyor? Oo, hadi. Zaten çoğu isim bende var da. Haydi. Fransa bir Neymar mı? Aha. Paris'ten Verratti geliyor. Kaç gen bu? 87 mi? 87 gen. Yani birazcık güzel bir top açılımı oldu arkadaşlar. Şuradan bir tane de şuradan açmak istiyorum. 25. ipi verip. Haydi bastım. Nereden? Ne geliyor? Oo. İtalya'dan bir siyah top gelmiyor. Buradan da böyle şeyler çıkardık. Güzel top açılımı oldu birazcık işte. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.